Bu metindeki sözcüklerle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Arkadaşlar şimdi paragraf incelendiğinde A şıkkına bakalım. Yaşananları, öğrenilen konuları, bunların geçmişle ilişkisini bilinçli olarak zihinde saklama gücü anlamına gelen bir sözcük, e, sözcüğe yer verilmiştir. Evet arkadaşlar, zaten kastedilen sözcük de bu. Peki yani A'ya ulaşabiliyoruz. Kısa sözcüğünün karşıt anlamlısı demiş. Burada uzun konuşmalar demiş. Kısanın e, zıt anlamlısını bulduk. Anımsamak yani hatırlamak. Arkadaşlar burada vermiş mi hatırlamayı da? O zaman bunu da elediğime göre kullanmak sözcüğü mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmıştır demiş. Buna biz ulaşamayız. Cevabımız Denizli olacaktır. Aşağıdaki şekillerde numaralanmış yerlere şekillerin bölümlere çevresindeki sözcüklerin çağrıştırdığı en uygun kavram yazılmak istenmektedir. Buna göre numaralanmış yerlere getirilecek kavramlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar şimdi şekilleri incelediğimizde e, eğitim yani üniversite, profesör, akademi. Eğitim getirebilir miyiz? Getirebiliriz. Daha sonra müzik, tiyatro, edebiyat için kesinlikle sanat getirmemiz gerekiyor. Buraya da sanat sözcüğü gelecek. Sonra deniz, güneş, kum, buna da biz tatil sözcüğünü getirerek cevabımız Bursa olur. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Başkalarının kusurlarını tartarken parmağıyla terazinin olumsuz kefesine bastırmayan insan pek azdır. Yani herkes bir kusur bulur demek istiyor arkadaşlarım. İnsanlar başkalarının hatalarını abartarak değerlendirir mi? Değerlendirir. İlla ki orada herhangi bir şey e, gördüğümüzde muhakkak onu bir abartarak değerlendiririz ve söyleriz. Cevabımız ne olacak burada kastedilen? Bursa şıkkı. Bu duyuru metni ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sevgili öğrencilerimiz, çevrim içi sınavlarla ilgili kaygılarınızı anlıyoruz. Ama şunu bilmenizi isteriz ki çevrim içi sınavların toplam sınavlara oranı yüzde dört bile değildir. Öğretmenleriniz büyük oranda ödev ve çevrim dışı sınav seçeneğini tercih etmiştir. Ayrıca ekteki açıklamayı okursanız çevrim içi sınavlarla ilgili karşılaşabileceğiniz her türlü aksaklıklarla ilgili çözümün önceden tanımlanmış olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu metne baktığımızda hangisi söylenebilir demiş. Geçiş ve bağlantı ifadesine yer verilmiştir. Evet, söylenebilir. Daha sonra cümlelerden biri endişe bildirmektedir. Ulaşamayız arkadaşlar, söylenemez. Örneklendirme cümlesi demiş, söylenemez. Abartılı ifadeler, öyle bir şey yok. Sadece geçiş ve bağlantı ifadesine yer verilmiştir, söylenebilir.
Bu metindeki açıklamaları içeren görseller aşağıdakilerin hangisine sırasıyla doğru verilmiştir? Aşağıda Arşimet e, vidası tasarlayarak suyu yukarı taşımak amacıyla kullanılacak bir pompanın yapım aşamaları sırasıyla anlatılmış arkadaşlar. iki adet e, evet sıfır virgül beş e, litrelik pet şişe alalım demiş arkadaşlar. iki tane olarak baktığımızda C'de ve Bursa şıkkında var. Bir Denizli ve A'yı bir eleyelim. Daha sonra neler yapmış? Bir e, virgül dörtlük kısmını keselim demiş arkadaşlarım. Sonra kestiğimiz e, şişeyi diğer şişenin ağız kısmına geçirip bantlayarak sabitleyelim demiş. Bantlama işlemi de var mı? Bantlama işlemi de var. Biraz daha devam edelim. bir santimetre çapında şeffaf hortumu sindirim e, spiralle şeklinde saralım ve bantlayarak sabitleyelim demiş. Evet, onu da yapmış. Daha sonra e, o hortumu da oraya bantlamış, sabitlemiş. Borunun bir ucu renkli suyun içinde olacak. Diğer ucu ise bir kabın veya kutunun üzerindeki boş kasenin üzerine denk gelecek şekilde pet şişelerin yaptığınız sindiri yaklaşık kırk beş derecelik eğimle. Arkadaşlar kırk beş derecelik eğim aslında ikisi için de geçerli. Evet. Daha sonra da demiş ki silindiri yavaşça döndürerek suyun yükselerek boş kaseye dökülmesini sağlayalım. Evet, bunu da aşağıdan yaparak yukarıdaki boş kaseye de yaptığını en azından söyleyebiliriz. Burada C'yi en azından eleyebiliriz. Ee, ilk baştaki sıra e, önce e, hortumu bağlamak, daha sonra e, en azından o suyu çekmekti. Burada o sırayı şaşırmış. Cevabımız Bursa olacaktır. Süt ürünlerinin yanında balığın ve sirkeli ürünlerin yanında yumurtanın tüketilmesi önerilmediğine göre aşağıdakilerin hangisine verilen yiyecekler bir arada tüketilebilir? Arkadaşlar şıkları incelediğimizde e, cevabımız Denizli olacaktır. E, biber baroni, daha sonra kremalı sebze çorbası ve gavurdağ salatası bir arada tüketilebilir. Yukarıda zaten hepsini tek tek bize e, yazmış. E, güzelce resmi inceleyip, tabloyu inceleyip daha sonra şıklara bakmamız gerekiyor. Cevabımız Denizli olacaktır. Bu bilgilendirici görselden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Hane halkı bilişim teknolojileri kullanım araştırması da bir haber bülteni verilmiş. Gençler tek tek baktığımızda internet kullanım oranı yüzde yetmiş dokuzmuş. İnternet üzerindeki ürün sipariş verme ya da satın alma oranı otuz altı buçuk. İnternetten en fazla yüzde altmış virgül dokuz gibi giyim ve ayakkabı süs eşyası satın alınmış.
Daha sonra e-devlet hizmetleri kullanım oranı elli bir virgül beş. Bir de evden internete erişim imkanı arkadaşlar artık ne olmuş? yüzde doksan virgül yediye ulaşmış. Şıklar incelendiğinde internetten yapılan alışverişin henüz istenen seviyeye gelmediği. Arkadaşlar baktığımızda yüzde doksan, doksanlara gelmiş, istenen seviyede gelmiştir demektir bu. Cevabımız Adana. E, halkın yarıdan fazlasını e-devlet hizmetinden, evet elli birdi arkadaşlar dedik. O da yarısından fazladır. Eledim. İnternete evden ulaşım olanağı bulmayan yaklaşık yüzde onluk bir kesim ulaşılabilir. Ee, burada yazıyordu zaten. Daha sonra internet alışverişlerinin yarıdan fazlasının giyim, ayakkabı. Evet arkadaşlar, o bilgi de var burada. Giyim, ayakkabı ve süs eşyası da. Çünkü altmışlardaydı bu oran. Bunu da elediğimizde cevabımız Adana olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi metinde söz edilen Çini motiflerinden biri değildir? Arkadaşlar paragrafı incelediğimizde ülkemizin zanaat alanında önemli bir temsilcisi olan İznik e, Çinilerinde e, çeşitli çiçek ve ağaç motiflerinden yararlanır. Çiçek var. E, ağaç motiflerinden derken yaprak arkadaşlar eledim. Daha sonra e, nar arkadaş var. Nar motifi. Paragrafa baktığımızda e, bahara simgeler. Heh, narı da bulduk. Nar bolluk ve bereketi anlamında olan, onu da elediğimizde cevabımız C kalıyor. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için aşağıdakilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir. Yer değiştirme sorularına dikkat edin. Ee, muhakkak bir sıralamada sıkıntı var arkadaşlar. Ee, şimdi paragrafı incelediğimizde e, bir zamanlar çok öfkeli ve hırçın bir çocuk vardı. Çocuk sonradan üzülse de kolayca öfkelenip hırçın davranışlar göstermekten kendini al alamıyordu. Arkadaşlar burada herhangi bir yer değiştirme söz konusu değil. Devam ediyor paragraf. Bir gün yaptığı bir hırçınlığın ardından öfkesi yatışıp üzüntü hissetmeye başladığında babası ona bir torba çivi verdi. Çocuk öfkesine hakim olmanın arka bahçeye gidip çivi çakmaktan daha kolay olduğunu zamanla fark etmişti. Ee, evet, buraya bir dikkatli bakalım gençler. Çünkü burada biraz değişiklik yapmamız gerekecek. Çocuk ilk gün otuz yedi çivi çaktı. Daha sonraki günlerde çakılan çivi sayısı gitgide azaldı. Ee, sonra ne zaman sinirlenip hırçınlık yaparsam bu çivilerden birini arka bahçedeki çitlere çak dedi babası. Ondan dolayı da arkadaşlar bunu söylediği için babası e, arka bahçeyle ilgili ne demişti burada? Çocuk öfkesine hakim olmanın arka bahçeye, yani önce bunu e, babası söylediği için daha sonra da diğer cümleyi söylemek gerekiyor. İkisinin yerinin değiştirmemiz lazım. Cevap Denizli.
Bu metinde sanatçının aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Küçük bir çocuk bir heykeltıraşın büyük ve biçimsiz bir granit taş bloku üstüne eğilmiş bir şekilde her gün bıkmadan usanmadan taşı yonttuğunu görür. Daha sonra çocuk tüm cesaretini toplayarak heykeltıraşın yanına gider ve ne yapıyorsun öyle diye sorar. Heykeltıraş içindeki atı arıyorum der. Bunun üzerine küçük çocuk şaşkınlıkla baka kalır ve kendi kendine at o taşın içinde ne geziyor diye düşünür. Bir gün küçük çocuk o biçimsiz büyük granit taşın bir ata dönüştüğünü hayretle görür ve heykeltıraşa dönüp taşın içinde at olduğunu nereden biliyordun diye sorar. Arkadaşlar burada tamamen yaratıcılıktan bahsedilmiş, vurgulanmış diyebiliriz. Cevabımız Bursa. Ee, bu metinden Einstein'la ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? E, paragrafa baktığımızda araştırmacılara göre Albert Einstein gibi çok başarılı olan bazı insanlar hedeflerin önemini gösteriyor. Örneğin Einstein'ın eğer mutlu bir yaşam sürmek istiyorsanız bunu bir amaca bağlayın, insanlara veya nesnelere değil demiş. Bu duruma güzel bir örnektir. Kendisinin sergilediği kişilik özellikleri gerçekleştirmeyi amaçladığı hedef tiplerinin ardındaki itici güç olmuştu. Einstein'ın yaratıcı, arkadaşlar buna da dikkat edelim. Yaratıcı, meraklı ve aydın olmaya yönelik eğilimi, e, keman çalmaya olan tutkusu gibi daha estetik hedeflerin yanı sıra bilimsel hedeflere e, giderken ona güç sağlamış olmalıydı. Paragraf şimdi e, incelendiğinde şıklara hızlıca göz gezdirelim arkadaşlar. Einstein mutlu yaşamın sırrını maddi nesnelere değil belli bir gaye ile yaşamakta aramıştır. Ulaşabilir miyiz? Çıkarılabilir mi bu ifade? Kesinlikle çıkarılabilir. Einstein'ın keman çalmak gibi estetik hedeflerini bilimsel hedeflere kadar. Arkadaşlar böyle bir bilgi çıkarılamaz. Daha sonra sergilediği kişilik özellikleri hedeflediği kişilik özelliklerine ulaşmada ona güç vermiştir. Evet, bahsetmişti bundan. Daha sonra Einstein hedefin başarıya giden yolda büyük önem taşıdığını kanıtlayan bir örnek oluşudur, olmuştur. Bu e, Denizli şıkkı da çıkarılabilir. Ancak cevabımız Bursa şıkkı olması gerekiyor. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlarım metine e, baktığımızda güler yüze gülmeye dair olan bu konuşmayı asık suratla dinlememizi istemem tabii. Konuşurken söze başladığımız sırada karşınızdakinin kaşlarını çattığını, asık bir suratla sizi dinlediğini görürseniz konuşma hevesiniz kırılır. Çünkü güler yüzlü insanlar her kusuru hoş gören, affeden insanlardır diye en son paragrafta ne yapmış? Özetlemiş. Şimdi arkadaşlar paragrafımıza göz gezdirdiğimize göre şıklara baktığımızda hangisi doğrudur demiş. Düşünceler samimi ve yalın bir üslupla anlatılmıştır. Arkadaşlar bu bilgiye ulaşabilir miyiz? Doğru diyebilir miyiz? Kesinlikle evet. Cevabımız Adana olacaktır.
Bu metinden çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Ee, insanın gerçekten ne istediğini keşfetmesi zaman alabilir. Arkadaşlar bizler şu an e, paragrafı incelediğimizde e, ulaşabilir miyiz birinci öncüle paragrafa bakarak ulaşabiliriz. Yani insanın gerçekten ne istediğini keşfetmesi zaman alabilir mi? Alabilir. Peki üretmek ve paylaşmak her insanı mutlu eder. Kesinlikle mutlu eder diye bir bilgi söz konusu değil. Yani bu böyle bir çıkarımda bulunamayız. ikiyi elememiz gerekiyor. Daha sonra üçüncüye baktığımızda bir amaca ulaşmak için farklı yöntemler denemek gerekiyor. Evet, birden fazla yöntemle en azından e, faydalanabilir. Cevabımız ne olacaktır? bir ve üç yani Ceyhan. Aşağıdaki bir şehrin basit bölge şemasını ilk üç halkası bulunmaktadır. Bu bölgelerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Ee, birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge olarak bize bilgiler verilmiş. Ee, birinci bölgede öz şehir veya merkezi iş bölgesi. Daha sonra ikinci bölgede geçit bölgesi ile ilgili bilgiler var arkadaşlar. Üçüncü bölgede ise işçi evleri bölgesi olarak bize bilgiler verilmiş. Buna göre numaralamış bölgelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir diye ifade edilmiş. Arkadaşlar burada e, üçüncü bölgede Ceyhan şıkkında üçüncü bölgede yaşayan insanlar ikinci bölgede yaşayanlara göre daha güvenli bir ortamı tercih edenlerin bölgesi iken birinci bölge şehrinden e, merkezi konumundadır. Biz e, buna ulaşabilir miyiz arkadaşlar? E, buna ulaşabiliriz. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliğidir? Çengel boynuzlu dağ keçi ülkemizde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerindeki dağların bazılarında yaşayan bir türdür. Ancak ülkemizde özellikle e, kaçak avcılık nedeniyle popülasyonu azaltmakta ve yaşam alanlarının bazılarında artık e, görülmemektedir. Bu tür e, dünya çapında soyu tükenme tehlikesi altında olan hayvanlar listesinde düşük risk kategorisindedir. Diğer parçaya baktığımız arkadaşlar, bilimle ilgisi olsun ya da olmasın, gözüne ışığı vuran, teninde sıcaklığı hisseden herkes güneşin bir tür enerji yaydığını anlar. Ancak güneş ışığının bu enerjisini elektrik enerjisine dönüştürebileceğini kimse bilmiyordu. Ta ki bin sekiz yüz otuz dokuz yılında henüz on dokuz yaşındaki gencecik bir fizikçi olan Edmund piller üzerine çalışırken Fransa'da bir çatı katında kurduğu düzenekle fotovoltaik etkiyi gözlemlediği bir deney yapana kadar. Arkadaşlar iki parça da evet birbirinden farklı aslında konuları, ancak ikisinde bize bilgi veriliyor.
Ee, bunun üzerine şıklara bakabiliriz e, bilgiyle ilgili. Aşamalı bir durum demiş. E, ortak özellik söz konusu değil. E, hatta iki parçada da aşamalı bir durum yok. Deyimlerden yararlanmıştır demiş arkadaşlar. Alamayız. Bir konu hakkında bilgi vermeleri kesinlikle cevabımız bu olacaktır. E, bir eylemi gerçekleştirme amacıyla birlikte vermeleri, bu da bir ortak özellik değildir. Cevap Ceyhan. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi zarf değildir? Ee, arkadaşlar birinci öncüle baktığımızda nasıl baş ettiğini düşündünüz mü? Şöyle böyle baş etti deyip sorabiliriz. Yani soru zarfı olarak sorulmuş burada. Yılmadan yüzlerce kilometre yol alabilir. Nasıl yol alabilir diye soru sorduğumuzda yılmadan, hatta burada medanmadan bir zarf ile ki oradan da yakalayabiliriz. Yani ikinci ve birinci öncülde zarf kesinlikle var. Artık yok olmaya başlayan, bu da bir zaman ifadesidir arkadaşlar. Zaman zarfı olarak alabiliriz. Yani üçüncü öncülü de eledim. Daha sonra yaygın inanışın aksine hörgüçlerine su depolamaz. Arkadaşlar ne depolamaz diye soru sorduğumuzda su demiş. Burası da isim olur. Cevabımız ne olur? Denizli. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? E, vapurun sağ tarafındaki yolcu bölümünde gördüğüm yakışıklı yüzlü bir delikanlıydı. Burada idi'yi kullanmış arkadaşlar. Hatırlayın, idi, imiş ise bunlar bizim ek fiilimizdi. Rengi sarı denecek kadar açık, berrak gözlerinin kenarında dostça bir ifade vardı. Var idi olarak dediğimizde burada da var. Daha sonra yolculuk esnasında canımın sıkılmasının tek sebebi bu delikanlının bana acır gibi bakması oldu. E, dursun bakalım arkadaşlar. Hatırlıyorum, yol boyunca yüzüm gülmemişti. Gülmemişti. Birincisi e, haber kipi, ikincisi de ek fiildir. Yani dörtte de kullanılmıştır. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Üçte herhangi bir e, ek fiil söz konusu değil. Buradaki oldu zaten bizim haber kipimiz, görülen geçmiş zamandır. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde fiil yapıca diğerlerinden farklıdır? Bir fiilin yapısı soruluyorsa e, basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğuna bakarız. Birincisinde arkadaşlar yaşıyordu'yu incelediğimizde yaşamak, yani yaştan yaşa dediğimizde burada e, yapım eki almış arkadaşlar. Hem de ünlü daralması olduğunu fark edin. E, ondan dolayı da e, yapım ekidir diyebiliriz. Yani türemiş bir fiil. E, bire türemiş dedim. Sonra ikiye baktığımızda etmek, etmişti. Burası kip artı ek eylem almış basit bir fiildir. Buna basit diyorum. Daha sonra üçe baktığımızda düşünmek, düşündürmek, evet eke, e, dırdır ekini almış ve burada bu dırdır eki bir yapım ekidir. O zaman buraya da türemiş diyoruz. Yapım eki alan yerde de türemiş diyoruz. Sonra en son baktığımızda görmek, görünmek dediğimizde yine bir yapım eki söz konusu. Fiilden fiil yapan yapım eki. Burası da türemiştir arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? Basit olan Bursa.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Birçok kişi demiş arkadaşlar, birçok bitişik yazılır. Burada yazım yanlışı söz konusu. E, diyetisyen demiş, e, hekimlerin kişiye özel uyguladıkları farklı yöntemler kişilere bu konuda yardımcı olsa yemeklerin besini yardımcı olsa da da ayrı yazılacak arkadaşlar. Burada da elemiş olduk. Daha sonra üçe bakma, özellikle bir e, restoran veya kafeteryada yemek yerken besinlerin kalori değeri niçin belirtilmez ki diye ifade edilmiş. Sonra dörde baktığımızda belki de çoğu hastalığı önceleyecek olan bu uygulama menüde küçük bir alanda belirtilebilir. Nerede? Menüde. Menüde de D bağlacının bitişik yazılması gerekiyor arkadaşlar. Denizli'de eledik. Ee, üçüncü önce herhangi bir yazım yanlışı yoktu. Cevabımız C. Aşağıdakilerin hangisinde noktalama işaretlerinin bu metindeki işleviyle ilgili yanlış e, bilgi verilmiştir diye ifade edilmiş. Şimdi baktığımızda A'da nokta sayılarından sonra sıra bildirmek için konur. Evet. E, örneği de var. Sıra bildirmek için demiş ikinci şehir arkadaşlar. Virgül birbirine ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve e, sözcük gruplarının arasına konur diye ifade etmiş. Arkadaşlar bu ifadeyle ilgili bir bilgi yanlışı söz konusu. E, onu bir bekletelim. Diğer şıklara bakalım. Yay ayraç cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılır. Yay ayraç için evet, o da burada verilmiş. Şöyle gösterelim. E, C'yi de eledim, A'yı da eledim. Denizli'ye baktığımızda kesme işareti özel adlara getirilen iyelik, e, durum ve bildirim eklerini ayırır. Kesme işareti evet Rus çarına derken burada yapmış ya da federasyonun derken burada kullanmıştır. E, buna da doğru diyoruz. O zaman yanlışlık olan yer virgülün birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasında konur deyip burada bir bilgi yanlışlığı yapılmış.